Hepinize selam arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlerle birlikte bir konuyu konuşacağız. Roblox hacklendi mi? Önce Roblox'u bir tanıyalım. Roblox sekiz yaş üstü olan bir oyun. İçinde bir sürü oyunu barındıran M M iki, eskiden ben de oynuyordum, Brookhaven, öyle oyunları içinde barındırıyor. Ama şu anki konumuz Roblox hacklendi mi? Roblox arkadaşlar aslında hacklenmedi. Yani hacklenmiş de olabilir. İki tane teori var. Birincisi <clears throat> Roblox hacklendi. Roblox'un ana sayfa yazısındaki titreme ve Brookhaven'daki Sünger Bob olayı aslında hep aslında oyunun bir hatası. Hacklenme değil. Roblox aslında hacklenmedi. Yani işte güncelleme getirirken oyuna oyunu yanlışlıkla bozmuşlar. Hani şu Sünger Bob balık kedi olayı falan var ya, onların aslında hepsi bir kod. Brookhaven'da bir kod. O yüzden asla böyle videolara inanmayın. Ben sadece kısa bir video çekmek istedim bu olayla ilgili. Sizi de bildir, bilgilendirmek istedim. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.